Sahabilerden Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'tan Şam'da bir Yahudi vardı. Bir gün Tevrat'ı okuyordu. Onda bir ilahi müjde gördü. Son nebinin şan ve şerefine ait haberlere rastladı. Tevrat'ın dört yerinde Allah Resulü'nün vasıflarını ve şemailini buldu. Bu ne, bu da ne böyle diye söylenerek o yerleri kesti ve yaktı. Bir başka gün yine Tevrat'ı okuyordu, büsbütün hayretler içinde kaldı. Bu defa da aynı yerlerin Tevrat'ın sekiz yerinde parladığını gördü. Olamaz böyle bir şey, olamaz, mümkün değil dedi. Ne var ki gördükleri gerçekti, yine onları da kesip yaktı. Aradan günler geçmişti. Bir cumartesi günü tekrar Tevrat'ı eline aldı. Ne var ki birden hayret ve dehşetle dolu verdi. Yine sonsuzluk nebisinin şan ve şerefini anlatan nice satırlar vardı. Tam on iki yerde oğlu ve eşi bulunmaz nebiden bahsediliyordu. Kendi kendine göğsünü yumruklayarak, ben dedi, bunları da koparırsam Tevrat'ın tamamı onun vasıfları ile dolacak, vay bana. Derhal arkadaşlarının yanına koştu ve sordu. Tevrat'ta vasıflarını okuduğum o zat kimdir? Yahudiler gerçeği söylemiyorlardı. Sen diyorlardı, işine bak. O yine üsteliyordu. Söyleyin bana, kimdir bu zat? Yahudiler bu defa yalancının biridir. En iyisi ne sen onu gör ne de o seni görsün. Adam öfkeyle haykırdı. Musa'nın Tevrat'ı hakkı için benim onu ziyaretime engel olamazsınız. Yahudiler gülerek, yani şimdi ta Medine'ye mi gideceksin? Evet. Hiç zahmet çekme, o dediğimiz gibidir. Hayır, siz yanılıyorsunuz. Ben ya onu görürüm ya da bu yolda helak olurum. Akılsız başın zahmetini ayak çeker dediler. Siz öyle bilin. Ve gönül çırası aşk kibritiyle tutuşan adam sırtına bir çanta vurup Medine istikametine yol, yola doğru koyuldu. Uçsuz bucaksız kum çölünde ilerliyordu. Gece gündüz demeden çöllerde yürüdü ve nihayet bir gün Medine ufukta gözüktü. Heyecanı büsbütün artmıştı. Yeni bir gayretle kumları tepe tepe yürüdü. Medine'ye henüz girmemişti ki bir ağacın altında gölgelenen bir adam gördü. Dikkat edip baktı, o kadar güzel yüzlü biriydi ki onu iki cihanın imdadına yetişen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zannetti. O ise Selman-ı Farisi'den başkası değildi. Allah'ın sevgili Resulü üç gün önce bu fani hayattan gerçek hayata geçmişlerdi. Tabii ki gelen adam onun vefat ettiğini bilmiyordu. Yavru kuşlar misali uçarcasına Hazreti Selman'a doğru koştu. Titrek dudaklarını aralayıp selam verdi ve sen dedi, o musun? Selman radıyallahu anh gözyaşlarını iplik iplik akıtıyordu. Adamın kim aradığını anlamıştı, cevap verdi. Ben onun sahabilerindenim. Ta Şam'dan kalkıp gelen bu garip adam öyle bir mutlulukla dolmuştu ki haykırdı. Peki o nerede? Hazreti Selman bir an sükût etti ve düşündü. Vefat etti dese dönüp gidecek, sağdır dese yalan olacak, tek bir çare kalıyordu. Gel dedi, seni arkadaşlarının yanına götüreyim. Beraberce yola koyuldular. Az sonra mescidin kapısına gelmişlerdi. Fakat her tarafta bir keder rüzgarının estiği belli oluyordu. Yürüyüp içeri girdiler. Mescidin içi sahabilerle doluydu. Öyleydi de mahzunluk herkesi yumak yumak sarmıştı. Yabancı adam gözlerini sahabiler üzerine dikti ve kainatın efendisini onların arasında sanarak selam verdi. Esselamu aleyke ya Resulallah. Mescidin içi bir hıçkırıktır doldu. Herkes hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Sahabiler yaşlı gözlerini kaldırıp ona baktılar ve "Ey er, sen kimsin? Yaramızı tazeledin." Adam cevap verdi. Ben onun adına aşık olup gelen biriyim. Ta Şam'dan kalkıp geldim. Onu gösterin bana. Medine'nin içini yeniden hıçkırıp, mescidin içini yeniden hıçkırıklar doldurdu. Ah dediler. O tertemiz canların sultanı vefat etti. Rabbimin katına yürüdü. Biz de Leyla'sından ayrılan Mecnun'a döndük. Şam'dan sevdalarla kalkıp gelen adam bunu duyar duymaz bir çığlık attı. Vah perişanlığıma, vah bana. O kadar yolu boşa geldim. Keşke annem beni doğurmasaydı da Tevrat'ı okumasaydım. Sordular. Tevrat okuyunca ne oldu? Adam çırpına çırpına dedi ki, onun vasıflarını ve şanını gördüm. Bari kendisini de göreyim diye buralara kadar geldim. Bir an sustu, sonra başını kaldırıp seslendi. Ali bin Ebu Talip içinizde mi? Cevap verdiler. Evet. Sana soracaklarım var ey Ali. Buyur sor. Senin ismini de Tevrat'ta gördüm. Şimdi söyle bana, Allah'ın Resulü nasıldı?
Bunun üzerine Allah'ın yenilmez aslanı ve Evliyalar Sultanı Hazreti Ali şöyle anlattı. O insanların en güzeliydi. Ne uzun boyluydu ne de kısa. Mübarek başı yuvarlaktı. Alnı genişti. Gözleri siyah ve iriciydi. Kirpikleri uzundu. Tebessüm yüzlerinden eksik olmazdı. Güldükleri zaman dişleri arasından nur yayılırdı. Dişleri sanki incilerden bir kolyeydi. Bıraktıkları zaman saçlarını kulak yumuşağına kadar uzatırlardı. Kestiklerinde de tam keserlerdi. Elleri ve ayakları etliceydi. Yürüdükleri zaman yüksek bir yerden iniyormuş gibi ayağını yerden kuvvetle kaldırırlardı. En hızlı giden adam bile onu geçemezdi. İki omuz arasında nübüvvet mührü vardı. Bütün bu vasıfları dinleyen garip adam mutlulukla sesini yükseltti. Sadakte ya Ali, doğru söylüyorsun ya Ali. Onun Tevrat'taki vasıfları da böyledir. Ve ilave etti. Ey cam meclisinin mumu Ali, onun bir eşyası kaldı mı koklamak istiyorum. Hazreti radıyallahu anh mübarek gözlerini Selman-ı Farisi'ye dikti. Ey Selman, Fatıma'ya git, Nebi-i Zişan'ın cübbesini versin.